Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir PK XD videosuyla karşınızdayım. Ama üzücü bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok mutlu bir girişle başlangıç yapamadım. Çünkü arkadaşlar ben hiçbir şekilde ne bileyim Crazy Run'a, Fashion Star'a falan giremiyorum arkadaşlar. Bakın hatta Crazy Run'a giriyorum şu an. Giremiyorum. Beni atıyor arkadaşlar. Bakın bu mini oyun geçici olarak kullanım dışı. Lütfen daha sonra tekrar dene diyor. Tamam diyorum, girmiyor yani. Fashion Star'da da öyle. Bakalım Frenzy Fun'da da öyle mi? İnşallah değildir. Yani çok üzülürüm. Şu an yani pizzacı, meyveci yani onun gibi şeyler hariç hiçbir şey giremiyorum. Buna da girebilirim ama belki giremem, bilmiyorum arkadaşlar. Yani Crazy Run ve Fashion Star'a asla giremiyorum. Mesela saatteki elmas veren görevlerde 4 kere Crazy Run oyna diyor. Ben 4 kere oynamak için giriyordum ama olmadı. Mesela onları nasıl yapacağım? Bakın arkadaşlar, sunucu bağlantısı kesildi diyor. Tamam diyorum. Bakın baştan başlıyor. Yani çok kötü oldum ben. Neden böyle oluyor hiç bilmiyorum. Bakın hatta girmiyor. Dün de bir girmemiştim, sıkıntı vardı. Güncelleme var mı dedim ilk. Dünkü gibi yine ilk girdiğimde girmedim. Güncelledim arkadaşlar. Güncelleme varmış. Güncelledim. Girdi ama yani Fashion Star'a da girmiyor. Bu arada ben şu paketten aldım. Rahat tost bundan aldım. 4 tane veriyor. Yani Fashion Star'a da giremiyorum. Şey almak için gittim ama Wednesday'in üstünü almak için gittim ama yani olmadı. Hatta şimdi bir daha deneyeceğim. Zırhsızım gördüğünüz gibi. Az önce ben girerken birisi daha vardı. O da uzun süre bekledi ve giremedi. Neden böyle hiç bilmiyorum. Şu an giriyor ama beni atıyor. Bakın. Neden böyle oluyor acaba ya? Arkadaşlar bildiğiniz bir şey varsa bunun hakkında yorumlara yazabilir misiniz? Çünkü ben yani çoğu oyuna giremiyorum. Şu an pizzacıyı deneyeceğim. Ve meyve görevini. İnşallah onlar vardır. Yoksa yani çok üzülürüm.
Onlar benim için bu oyuna eğlence katıyor arkadaşlar bu oyunlar ama yani onlar olmadan biraz daha kötü oluyor bu oyun. Yani güzel ama bu oynadığımız şeyler daha çok güzellik katıyor. Yani kötü dediğimden anlamayın. Kötü falan değil oyun. Oyunlar olmadan yani bu şeyler olmadan da güzel. Ama yani daha eğlence katıyor. Yani çok üzüldüm ben. Pizzacı oynanabiliyor tamam ama. Hatta çıkıyorum şu an. Meyve görevi oynanabiliyor mu onu hiç bilmiyorum. Ama o Crazy Run, Frenzy Fun, Fashion Star beni çok üzdü. Ay ben niye dondurma aldım ya? Arkadaşlar. Yani keşke olmasaydı bu. Benim izlediğim videolarda başka kişilerin de olmamıştı arkadaşlar mesela. Onlar da giremiyor. Ben de giremiyorum. Şu an nereye gidiyorum? Arkadaşlar meyve görevi de açılıyor. Ama dediğim gibi Frenzy Fun falan açılmıyor. Hatta Crazy Run'ı bir kere daha deneyeceğim. İnşallah olur ya. Lütfen olsun. Lütfen arkadaşlar. Olsun istiyorum. Lütfen gir artık. Lütfen. Girersen çok sevineceğim. Bakın ya giremiyorum ya. Bakın giremiyorum arkadaşlar. Frenzy Fun'a zaten giremiyorum. Ama bu Pet Sim oyuna girebilecek miyim acaba? Yani böyle oyunlara çoğu şekilde giremiyorum. Sunucu bağlantısı kesildi diyor. Deneyeceğim. Hatta şimdi girerse oynayacağım. Girmezse o videoyu durdurup güncelleme var mı diye bakacağım. Ay tamam, bununla girdi, okey. Ama şu Frenzy Fun, Crazy Run ve Fashion Star beni çok üzdü. Arkadaşlar ben şimdi şeye bakacağım. Güncelleme var mı diye bakacağım. Geliyorum. Arkadaşlar ben baktım. Güncelleme yok. Yani olsaydı orada güncelle yazıyordu. Ama yani oyna yazıyor. Güncelleme de yok. Neden böyle hiç bilmiyorum.
Bazı yerleri kontrol etmek istiyorum çünkü sıfırlanmış falan olmasından korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlarıma bakayım. Tamam, bunlar yerinde ama hemen evime bakmam lazım. O Wednesday'li en evime bakmam lazım. İnşallah öyle bir şey olmamıştır arkadaşlar. Ben çok baya baya üzüldüm. Tamam, olmamış. Fotoğraflarıma bakacağım. Arkadaşlar farkındaysanız PK XD dünyasında çok az kişi var. Neden? Benle beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Sadece 5 kişi var. Neden acaba? Arkadaşlar neden böyle siz biliyor musunuz? Lütfen yorumlara yazın. Bildiğiniz bir şey varsa. PK XD'de yani baya baya kişi olurdu. Bu yerler çimenlikli yerler dolu olurdu ama şu an benle beraber tam tamına 5 kişi var yani. Çok kötü bir şey. Arkadaşlar. Neden böyle çok merak ediyorum. İnşallah eskisi gibi olur arkadaşlar. Lütfen siz de benim için deyin bunları lütfen. İnşallah eskisi gibi oyunlara gelir. Dünyaya bayağı kişi gelir. Şu an ben dediğim gibi fotoğraflarıma falan bakacağım. Evet. Allah'tan sıfırlanmamış arkadaşlar. Bu arada 218 takipçiyiz. Yani girilmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Çok üzülüyorum. Neden böyle oldu acaba? Keşke nedenini bilebilsem. Bakın bu arada kelebekler burada. Fotoğraf çekinelim mi? Gelin buraya. Akuma bunlar bu arada arkadaşlar. Böyle duracağım, yine gelsinler, fotoğraf çekeceğim. Geliyorlar. Çok güzeller arkadaşlar. Ama bunlar kötülük saçıyor. Of ya. Neyse arkadaşlar, bugün üzücü bir videoydu benim için. Dediğim gibi bildiğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlara yazar mısınız? Yani benim başıma hiç böyle bir şey gelmemişti. Ve gelmesini de istemiyordum. Beklemiyordum da.
Yani böyle oyunlara giremeyen kişileri de ben görünce çok üzülüyordum. İnşallah bana olmaz falan diyordum ama yani malum oldu. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Hatta bakın arkadaşlar, beni atıyor şu an. Sunucu bağlantısı kesildi diyor. Bakın attı. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.